Japonya on yıl önce depremde büyük hasar gören nükleer santraldeki atık suyun denize dökülmesine karar verdi. Karara çevrecilerden ve komşu ülkelerden tepki geldi.
Japonya'da iki bin on bir yılında meydana gelen dokuz büyüklüğündeki deprem ve sonrasında oluşan tsunami, Fukuşima nükleer santralinde radyoaktif sızıntıya neden olmuştu. Nükleer santralde hasar gören reaktörleri soğutmak için su kullanılmıştı. Japon hükümeti çevrecilerden ve bölge ülkelerden gelen tepkilere rağmen Fukuşima nükleer santralindeki atık suyu denize boşaltmaya karar verdi. Başbakan Suga tüm güvenlik önlemlerinin alınacağını ve suyun arıtılacağını açıklasa da çevreciler ve komşu ülkelerden bu karara tepki geldi. Güney Kore hükümeti kararı kabul edilemez, Çin ise son derece sorumsuz olarak nitelendirdi.
我们强烈敦促日方。
Japonya'yı kendi sorumluluklarını açıkça tanımaya, bilim ilkelerine bağlı kalmaya, uluslararası görevlerini yerine getirmeye ve çevre ülkelere, uluslararası topluma ve hatta kendi ülke halkına uygun bir yanıt vermeye çağırıyoruz.
Karara Japon çevrecilerden de tepki yükseldi. Fukuşima halkı ve çevreciler gösteri yaptı. Protestocular şehir yönetim binası önünde pankart açıp sloganlar atarak karardan vazgeçilmesini istedi.